Bizim kahramana ihtiyacımız yok. Neye ihtiyacımız var? Yakınımızda olan, okul toplantımıza gelen, bizimle sohbet eden, banyomuzdan sonra bizi kurulayan, o akşam ne yiyeceğimiz konusunda onun da fikri olan babaya ihtiyacımız var. Peki bu kahramanı nasıl ilgili babaya getireceğiz? Biz Anne Çocuk Eğitim Vakfı olarak aslında doksan altı yılından bu yana bu kahraman babayı, erkek babayı ilgili baba yapmaya çalışıyoruz.
BADEP sayesinde onları önemsediğimizi onlara hissettirmenin farkına vardık. Daha önce kızdığım oluyordu onlara. BADEP eğitiminden sonra kızmamaya başladım. Neyin neyden dolayı yapılmaması gerektiğini izah etmeye başladım.
Baba destek programından sonra çocukları çok iyi dinliyorum. Oturup her zaman dinlerim. Ne olursa olsun bir şey söyleyeceği zaman isterse arkamda dünya yıkılsın çocuğumu dinlerim. Çünkü benim için önemsiz gibi olan şey çocuk için çok önemli bir şey olabilir.
Tabii ki Baba Destek Programı çok çok özel bir deneyim oldu benim için. Çünkü babalık her insanın hayatında çok önemli deneyimlerinden bir tanesi. Sadece böyle bir büyük misyonu gerçekleştirmek değildir AÇEV'in alameti farikası. Bunu yaparken de güvenilir insanlarla, doğru içerikle, doğru yöntemle, arkanızı yaslayabileceğiniz, içinde kendinizi e, güvende hissedebileceğiniz bir toplulukla yapmanın adıdır AÇEV.
AÇEV, Anne Çocuk Eğitim Vakfı.